Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda renkli yarım parmaksız eldiven çalışması yapacağız. Evde bulunan yarım kalmış iplerimizi, ne rengimiz varsa hepsinden birer sıra bu şekilde örerek, renk renk çizgiler yaparak, desenler yaparak kendimize bir eldiven yapıyoruz. İpler orta kalınlıkta, evde kalan iplerimiz yarım kalanlar. Şişimiz 3 numara. 40 tane ilmek atıyoruz. 2 ters 2 düz olarak lastiğimizi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 sıra lastik, 16. sırayı bir sıra tamamen yeşil olarak gidiyoruz. Buradaki 40 ilmeğimiz lastik için. Düz örgüye geçtiğimizde bir tane bu yan taraftan, bir tane de bu yan taraftan bir tane ilmek atıyoruz. Şişimizde 42 tane ilmek oluyor. Pembe renge geçtiğimizde 3 sıra pembe renk örüp desen vermek için istediğiniz herhangi bir renkle de bunu yapabilirsiniz. İkişer ilmek olmak üzere 2 tane sarı, 2 pembe ana renkten 2 2 2 diye bir sıra bu şekilde gidiyoruz. Arka taraftan gelirken de buradaki araların üzerine renklerimizi yapıyoruz. Bu bittikten sonra burası 3 sıra, 2 de bu 5 sıra. Bunun üzerine daha 3 sıra pembemizi örüp 8 sıra oluyor burası. O bittikten sonra 2 sırada ana rengimizden, bu yeşilden yapıyoruz ve tekrar renk değiştirdiğimizde 1, 2, 3 sıra bu mavi rengimizden yapıyoruz. Burada mavi rengimiz bittiğinde 3 sıramız, 4. sırada sarı rengi koyarken bu ortadaki 2 tane ilmeği, 40 şişimizde 42 ilmek vardı. 40 tanesini ördükten sonra bir kez ilmek dolayıp şişimize bir ilmek atıyoruz. 2 tanesini örüyoruz. Diğer tarafına da bir ilmek atıyoruz. Bu yanda da 20 tane ilmeğimiz var. Bu 20 ilmeğimiz hep sayarak geleceğiz buraya. 20 ilmeğimiz bittikten sonra bir tane ilmek atıyoruz. İlmeğimizi attıktan sonra arka taraftan bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ön tarafa geldiğimizde yine 20 tane, bu kenardaki 20 tane bu şekilde düz arkadaşlar. Bunun arasına birer tane ilmek atıyoruz.
Burası parmak kısmımız olacak. 2, buradaki 20'yi de ayırdıktan sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane var. Birer tane daha atacağız. Burada 16 ilmek olunca parmağımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi bu sırada birer tane daha atıyoruz. Bu şekilde parmağımıza dolayıp bir tane ilmek atıyoruz. İlmeğimizi attıktan sonra parmak kısmındaki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu kenarıya geldiğimizde o kendisini belli ediyor zaten, düz olan bu taraftaki 20 ilmeğin kenarındaki. Buraya geldiğimizde bir ilmek daha atıyoruz. Düz olarak sıramızın sonuna kadar örgümüzü yapıp arkadan yine buraya kadar gelelim. Şimdi bunu düz yapalım. Arka taraftan ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu parmak yerimize geldik. Orasını da diğer parmak ucuna kadar ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Parmak bölümünü arka taraftan da bu ucuna kadar ters örgümüzü yaptık. Şimdi buradan dönüyoruz. Bu rengimizde 4 sıra olacak. 2 sırasını ördük. Bu arkadan geldiğimiz 3. sırası. Şimdi bir sıra daha parmağımız ilmeklerini öreceğiz parmağımızın. Bunu başka bir şişe geçireceğiz. Bir sıra daha. Şimdi parmak ilmeklerimizi beden kısmından ayırıyoruz. 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ilmeğimiz baş parmağı yeri için yeterli. Burasını iki taneden başlayıp şişimizde 16 tane ilmek oluncaya kadar arttırmamızı iki taraftan da yapıyoruz. İp orta kalınlıklı olduğu için bu 16 tane ilmek yetiyor. İpimiz daha ince olursa o zaman başlarken burasını 40 tane değil de 46 tane, bu ipten daha ince ise ipiniz 46 tane ilmek başlayabilirsiniz. Yine ortada iki tanesini ayırıp örgünüzü tam ortalayıp bu şekilde iki tanesini ayırdıktan sonra bunun yanlarından birer tane artış yapıyoruz. Burası kalın ipte 16, ince ipte 20 tane de yapabilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 sırasını bu renkte tamamladık. İpimizi buradan çıkaracağız. Şöyle keselim. Şimdi bu diğer ipimizi, bu rengimizi ekleyeceğiz. Bu düğümleri daha sonra kalan iplikleri gizleyeceğiz. Burada bu rengimizden sonra griye geçtiğimiz için düz lastik yapacağız arkadaşlar. Bir ters bir düz. İlmeklerimizi lastiğe çeviriyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sadece buradaki ilmeklerimizi örüyoruz. Beden kısmını şişimizde bekletiyoruz. Bütün ilmeklerimizi lastiğe çevirelim. İlmeklerimizin hepsini lastik olarak örüyoruz. Ön taraftan, arka tarafından örgümüzün bütün ilmeklerimizi düz lastik olarak örüyoruz. Böyle.
Ön yüzünden de bu şekilde. Burada gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra lastik örüyoruz. 8. sırada ilmeklerimizi kapatıyoruz. 7 sıra oluncaya kadar örelim. 7 sıramızı ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 8. sıramız. 7 sıramızı ördükten sonra arka taraftan örgümüzün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi hafif ipimizi sıktırarak şöyle parmak kısmındaki ilmeklerimizi kapatıyoruz. Parmağımız bitti arkadaşlar, yapım bölümü. Daha sonra bunu iç taraftan dikeceğiz. Tamamen kapattık ilmeklerimizi. İpimizi biraz uzun bırakıyoruz. Bu iple dikeceğiz daha sonra. Bu şekilde ipimizi de sağlamlaştırıyoruz. Daha sonra ters çevirip bu bölümünü iğne yardımıyla dikiyoruz. Parmağımız bitti arkadaşlar. Şimdi beden kısmına devam edeceğiz. Bu bölümü dışarıda bırakıyoruz. Şimdi bakalım. Bu yana doğru gelirken kesmiştik. Şimdi bu şekilde yapıp bu tarafa doğru devam edeceğiz. Buraya ipimizi ekleyelim. İpimizi buraya getiriyoruz. Parmak kısmını dışarıda bırakıyoruz. Ve karşıdaki 20 tane ilmeğimizi sağdaki şişimize dahil ediyoruz. Yine sıramızın sonuna kadar buradaki ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Buraya birleştireceğiz.
Bu rengimizden 4 sıra yapacağımız için bir sıra daha düz olarak bütün ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Parmak bölümümüz bitti. Artık şimdi beden kısmının düz olarak örmeye devam ediyoruz. Bu rengimizi de tamamladıktan sonra iki parçamızı birleştirdik. Artık buradan yukarıya doğru bu düz olarak ilmeklerimizi öreceğiz. Buradaki 40 tane ilmeğimiz tekrar yukarıya kadar düz olarak örüyoruz. Renk geçişlerimiz var. Yeşilden yapıyoruz, maviden yapıyoruz. Arzunuza kalmış bir şey buradaki desenleri ayarlamak. Düz çizgi olarak da tamamen çizgi çizgi şeklinde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eldiven örmesi bittikten sonra ana sayfamda topluluk yazısı var arkadaşlar. Ona tıkladığınızda orada bu ördüğüm eldivenin resimlerini yayınlayacağım. Yakın çekim olarak orada deseni de takip edebilirsiniz. Ya da başka desen de kendiniz yapabilirsiniz buraya. Şimdi örgümüzü buradan yukarıya kadar örmeye devam edeceğiz. Şöyle size göstermek için elimde deniyorum eldiveni. Bakın. Parmağımızın şekli bu. Bitiş şekli de bu. Şu uzunluğu kendiniz istediğiniz boyuta göre ayarlayabilirsiniz. Tamamen düz örüyoruz. Arzu eden bu üst kısmına örnekte koyabilir. İç tarafını düz yapıyoruz örnekli yaptığımızda. Sadece bu üstüne saç örgüler, daha değişik örgüler de koyabiliyoruz. Renklerimiz bunlar arkadaşlar. Yaptığımız eldivenimizin şekli de böyle. Şimdi uç kısma kadar, lastik kısmına kadar düz olarak örelim. Örneklerimizi de yapalım. Bu rengimizin üzerine 3 sıra yeşil örüyoruz. 1, 2, 3. sıra şişimizde kalıyor. Örgümüzün arka tarafından 3 tane yeşil örüyoruz. 1 tane mavi. Renk geçişleri yapacağız arkadaşlar. İki rengi birbirine geçirirken minik bir desen yapalım istedik. 3 tane yeşil. Bu ipi bırakıyoruz. Bir tane mavi. Renk geçişlerinde iki rengin arasında boşluk olmaması için üstlerinden atlatıyoruz ipimizi. 1, 2, 3 tane yeşil, bunu bırakıyoruz. Maviyi üstten.
Bir tane mavi. Bu şekilde bu sıramızı yine ipi aşağıya, diğer renk üst taraftan. 3 yeşil bir mavi olarak bu sıramızı tamamlıyoruz. 3 yeşil bir mavi olarak sıramızı tamamladık. Ön yüzümüzde bu birer tane mavinin yanındaki sağındaki ve solundaki ilmekleri de mavi olarak örüyoruz. 1 2 3. Bu defa bu sıramızda 3 mavi bir yeşil yapacağız. Bir tane yeşilimizi yaptıktan sonra tekrar 3 tane mavi yapıyoruz. 3 mavi, 1 yeşil. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızı da tamamladık. Buradan öteye 1, 2, 3, 4 sıra mavi olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Renk geçişlerimizi yaptık. Bunun üzerine şimdi diğer rengimizden 1, 2, 3 sıra ondan yapıp araya renk katacağız. Evinizde mutlaka kalmış ipler vardır. Bu iplerimizi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Kenarda durmaktansa bu şekilde birer tane eldiven yapıyoruz. Bunları renk geçişlerini buradan bu şekilde yapalım. 3 sıra bu rengimizden örüyoruz. Böyle geçişlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Maviyi bitirdikten sonra bu rengimizden 3 sıra ördük. Şimdi üzerine bu kareleri yapıyoruz. İkişer ilmek üzerine 2 tane krem, 2 tane ana renkten bu şekilde yapacağız. 2 tane ana rengimizden, 2 tane krem renginden. Bunu örgümüzün ön tarafından da aynı şekilde renklerin üzerine bir kez daha geçiyoruz. İki sıradan ibaret yapıyoruz bunu. İkişer sıra. Daha sonra ilmeklerimizin renklerin yerlerini değiştirip üzerine tekrar bir iki sıralık minik kareler yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İkişer ilmek renk değiştirerek bu modeli yapıyoruz. Arka taraftan da yine aynısını bir sıra daha üzerine geçiyoruz. Diğer sırada yerlerini değiştirip renklerin iki sıra daha bu kareden yapıyoruz ve üzerine 1, 2, 3 sıra daha ana renkten yapıp düz kısmını bitiriyoruz. Piti kareli bölümümüzü de bitirdikten sonra artık desen bölümümüz bitiyor. Burada diğer rengimizden lastiğe geçiyoruz arkadaşlar. Burada 5 sıralık bir lastiğimiz var. 2 sırasını bu renkten yapıyoruz. 3 sırasını da yeşilden yapıp ilmeklerimizi biraz sıkıca kapatacağız. Şimdi 5 sıra lastiğimizi iki renkten yapalım. Bir ters bir düz olarak bu rengimizden 2 sıra lastik yapacağız. Bu renkten sonra 3 sırada yeşil ipimizden lastik yapıyoruz. Bir ters bir düz olarak lastiğimizi yapalım. Lastiklerimizi de ördükten sonra ilmeklerimizin hepsini kapatıyoruz. Yine burada ipimizi yan taraftan dikmek için biraz uzun bırakıyoruz. Eldivenimiz yapım aşaması bitti arkadaşlar. Şimdi bunu iç taraftan dikeceğiz. Bu şekilde buradan bu bıraktığımız iplikle birlikte burasını komple dikiyoruz. Daha sonra bu tarafını da karşılıklı bütün çizgiler birbirine, renkler denk gelecek şekilde böyle bir iğne yardımıyla kenarından dikiyor. Dikme işlemimizi de yaptıktan sonra eldivenimizi tamamen bitirdik arkadaşlar. Görüntümüz bu şekilde. Eldivenin iki tanesi de aynı şekilde yapılıyor. Bunda üst yüzeyinde, yani elimizin üst tarafında örnek olmadığı için ikisini aynı şekilde örüyoruz.
Ve eldivenimizi bitiriyoruz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha güzel örgülerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.